Hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ve geçirmeye devam edersiniz. Aslında Valorant fiyatlarını takip ediyorsanız ve birazcık da skin almayı seven biriyseniz pek iyi bir gün geçirdiğinizi söylemek doğru olmaz. Ee, V P fiyatlarına yaklaşık yüzde yetmişlik bir zam geliyormuş. Gerçekten çok garip bir anda yüzde yetmişlik zam gelmesi. Yani bu şu demek oluyor, artık Battle Pass yüz yirmi liralardan neredeyse iki yüz liralara çıkacak. Bu ufak bilgiyi de eğer bilmiyorsanız söylemiş olayım. Şu an ekranda gördüğünüz gibi bir önceki videonun dokuz yüz elli V P çekilişi kazananı var. Bu videoda da bir dokuz yüz elli V P çekilişimiz var. Şartlarımız kanala abone olmak, videoyu beğenmek, video ile alakalı bir fikrinizi yorumlara bırakmak ve Discord sunucumuza gelmek. Bir hafta sonraki bir videoda tekrar bunun çekiliş sonuçlarını da açıklamış olacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzerinde aslında F P S oyunlar temelinde olmak üzere birçok oyunda yapmamız gereken bazı ayarlar var ve bunları yapmadan gerçekten maksimum verimde oynayamıyoruz. Bugün sizlerle birlikte bu ayarlardan bahsedeceğim. Hani özellikle daha çok F P S oyunlarda önemli. Mesela P U B G'de yani ayarlar gerçekten sizin oynayışınız kadar önemli olabiliyor. Hani Valorant'ta yine bu bu kadar aktif değil ama yine Valorant'ta da ayarlarımız çok önemli. Öyle ayarlar var ki gerçekten kapamadığınız zaman ya da açmadığınız zaman gerçekten sizi eksiye sürüklüyor. Çok seri bir şekilde başlayalım. Öncelikle görüntü kısmından başlayacağım. Bu arada F P S ile alakalı bir sıkıntınız varsa ka-, şu an kartlara koyduğum videodan da F P S arttırma videosunu izleyebilirsiniz. Görüntü modunu kesinlikle tam ekran oynamalısınız bence. Çünkü tam ekran aldığınız zaman Valorant'a tıkladığınız anda bilgisayarın arka planda yapılan o görüntüsel işlemler duraklatılıyor ve oyunda bizim olabilecek maksimum F P S almamız sağlanıyor. Çözünürlük kısmına gelecek olursak dörde üç alışkanlığınız yoksa Valorant'ı dörde üçte oynamanız hiç mantıklı değil. Çünkü C S G O'da dörde üçe oynamanın bir sebebi vardı. Neydi? Ee, oyuncular enine çok daha uzun oluyorlardı. Yani oyuncular biraz şişko gözüküyordu dörde üç oynadığınız zaman. Fakat Valorant'ta böyle bir şey yok. O yüzden bir alışkanlığınız yoksa bana kalırsa on altıya dokuz oynamanız gerekiyor. Ama F P S ile alakalı bir sıkıntınız varsa dörde üçe alırsanız F P S'iniz bir miktar yükselecektir. Ee, ben F P S limitleri kısıtlı bir şekilde oynuyorum. Çünkü işte zaten laptop kullanmıyorsanız hani pilde F P S kısıtlama açmanızın herhangi bir mantığı yok ama laptop kullanıyorsanız bunu kesinlikle kapalı oynamalısınız. Çünkü bilgisayarınız şarja takıldıysa altmış F P S sabit oynarsınız ki şöyle bir olay var. Gaming laptoplarda zaten bilgisayarınızı şarja takmadığınız sürece F P S'iniz çok düşük olacaktır. Yani zaten aslında şarjda oynama zorunluluğunuz var. O yüzden bunu açsanız da açmasanız da çok bir şey değişmeyecek. Menüde yüz kırk dört F P S'e sabitliyorum. Zaten hani menüde bin F P S almamın bir önemi yok. Yani karakter seçerken ne yapayım ben bin F P S otuz F P S sabitlesem bile sıkıntı yok. Bilgisayarımın daha az yorulmasını istiyorum. Aynı şekilde de benim monitörüm iki yüz kırk hertz, üç yüz F P S almak bana yetiyor. Yani üç yüzün üstünde dört yüz aldığım zaman oyunda herhangi bir farklılık görmüyorum. Bundan dolayı üç yüze sabitliyorum. Hani iki yüz kırkın altına düşmemesi benim için gayet okey. Sizin de işte yüz kırk dört hertz bir monitörünüz varsa işte yüz seksenlere iki yüzlere F P S'ini sabitleyerek bilgisayarınızın biraz daha az güç kaybetmesini sağlayabilirsiniz. Nvidia ekran kartı kullandığım için bende böyle bir ayar var. Sizde olmayabilir. A M D kullanıyor olabilirsiniz. Onlarda ne tür bir ayar var bilmiyorum. Olmayabilir ama Nvidia kullanıyorsanız refleks düşük gecikmeyi açık bir şekilde oynamanızı öneririm. Takviyeyi açmayın. Çünkü takviyeyi açtığınız zaman böyle tam olarak input lag girmiyor ama bir, bir sıkıntı oluyor. Bir akıcılıkla alakalı bir problem oluyor. O yüzden bunu açıkta oynayın. Takviyeyi kesinlikle almayın. Grafik kalitesine gelelim. Gördüğünüz gibi bütün ayarlarım ilk beşteki ayarlarım düşükte. Bunları zaten kesinlikle düşükte oynamanız gerekiyor. V-Sync'i de açmayın. Çünkü bu sizin F P S değerinizle monitörünüzün hertzine eşitliyor. Yani iki yüz kırk hertz bir monitörünüz varsa maksimum iki yüz kırk F P S alabiliyorsunuz. Fakat bunu açmanız input lag sağlıyor. Input lag'e sebep oluyor. Bu yüzden bu ayar kesinlikle kapalı olmalı. Şu gördüğünüz bütün ayarlar düşükte oynamalısınız. Bunları yüksekte oynayan e-spor oyuncusu var bir iki tane. Ama yani hiçbir sebep yok. Niye oynadıklarını bilmiyorum. Kafayı da yemişler bence. Yani hiçbir mantık yok bence. Hani oyun daha güzel gözüksün diye mi oynuyorlar? Gerçekten sebebini bilmiyorum ama çoğu e-sporcu bunların hepsini düşükte oynuyor. Kenar yumuşatma hiçbirini alın. F P S'inizi düşüren bir olay çünkü bu. Şimdi eş yönsüz filtreleme. Ben bunu on altı x'te oynuyorum. Niye on altı x'te oynuyorum? Hemen sebebini göstereyim. Elime bir Ghost alıyorum. Gördüğünüz gibi bende Fatih Ghost var. Ghost'u aldığımda bakın silah skin nasıl gözüküyor. Şimdi bir x aldığımda bakın skin nasıl gözüküyor. Skin'in görünüşü gerçekten inanılmaz kötüleşiyor. Bu işte yer zemini olsun vesaire birçok şeyde de etkili. Şimdi bir x almanız oyundaki sizin aslında dikkatinizi dağıtabilecek birçok şeyin engellenmesine sebep oluyor. Yani birçok şey kalitesiz gözüktüğü için aslında dikkatiniz daha az dağılıyor. Ama şöyle bir olay var. Yani ben bu skin'e bu kadar para verdiysem özellikle V P zammından sonra bunların değerleri de arttığı için ya ben bunu güzel görmek istiyorum. Aynı zamanda ben içerik üreticisi olduğum için yani onun öyle kare görünmesi hem beni rahatsız ediyor hem de benim içeriğimi izleyecek insanları rahatsız edebileceğini düşündüğüm için ben bu ayarı on altı x'te oynuyorum ama siz bir x'te oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. F P S'i aşırı etkileyen bir olay değil. Hani bir deneyin. F P S'iniz artıyorsa bir x'te oynayın ama bana kalırsa hani on altı x'te sekiz x'te oynamanın çok da bir farkı yok. Yani netliği arttır ayarını ben açıkta oynuyorum kesinlikle. Bu gerçekten hani oyundaki böyle daha çok karanlık yerlerde oyuncuları daha rahat görmenize sebep oluyor. Sağlıyor daha doğrusu. Fakat bu F P S düşmesine sebep oluyor. Dediğim gibi F P S sıkıntınız yoksa açıkta oynayın. Ya da bir açıkta deneyin bakın F P S'iniz daha da düşmüyorsa bunu bu şekilde oynamaya devam edebilirsiniz. Beta deneysel keskinleştirmeyi ben yine açıkta oynuyorum. Bu da biraz F P S'inizi sömüren bir şey ama hani bu da çok az sömürüyor. Yani şöyle söyleyeyim, bunların hepsini açtığınız zaman aslında F P S'iniz bir miktar düşüyor. Hani F P S ile alakalı bir sıkıntınız yoksa bunu da kesinlikle açık oynamalısınız. Birçok e-sporcu da bunu açıkta oynuyor. Bloom bozulma ve atılan gölgeleri de kesinlikle kapalı oynamanız gerekiyor. Çünkü bunlar gerçekten açtığınız zaman oyununuzu rezil hale getiren şeyler. Nitelikler kısmında da ben sadece istemci F P S'ini açık tutuyorum. Çünkü burada açabileceğiniz bir sürü şey var. Eskiden bu kadar şey yoktu. Bunları açıp gözünüzün sol üstte kayması doğru değil. Ee, şimdi genele gelelim. Genelde en başta burada düşman vurgu rengi var Türkçe'de. Siz de İngilizce oynuyorsanız bunun ismi farklıdır. Burada normalde oyunun başında bu kırmızı olarak gelir. Yani rakibin o dışındaki çizgi kırmızı olarak gözükür. Fakat ben bunu sarıya aldım. E-sporcuların çok çok büyük bir kısmı bunu morda oynuyor. Fakat bana mor böyle çok okey gelmiyor. Yani hoşuma gitmiyor. O yüzden ben bunu sarıda oynuyorum. Hem açık renkte olması böyle rakibi bilmiyorum. Birazcık daha rahat görüyorum öyle söyleyeyim. Morda çok rahat göremiyorum. O yüzden ben bunu sarıya aldım. Gayet keyifli bir şekilde oynuyorum. Ee, sensitivity ile alakalı konuşmayacağım. Bununla alakalı bir videom var. Onu da kartlara koyarım. Onunla alakalı da iz-, videoyu izleyebilirsiniz. O yüzden burayı direkt atlıyorum. Ama buradaki beta saf girdi süresine değineyim. Bunu açın. Bu kesinlikle olumlu bir ayar. Hani bunun ayrıntılarını dediğim gibi mouse hassasiyet videomda anlattım ama izlemem ben üşeniyorum derseniz bunu açıp direkt geçebilirsiniz. Harita kısmına gelelim. Şimdi burası çok önemli. Bütün e-spor oyuncuları çok garip bir şekilde hepsi aynı ayarı kullanıyor. Yani ben bir kişide bile farklı ayar görmedim.
Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Ee, bu ayar şu şekilde. Döndür kısmını döndür yapacağız. Sabit yapmayacağız. Harita bizimle beraber dönecek. Yani haritaya bakın, ben sola dönüyorum. Bakın haritanın üst tarafı da sola döndü. A side'a dönüyorum. Haritanın A side'ı ön tarafa geliyor. Bunu döndür yapacağız. Oyuncuyu ortada tut. Kesinlikle kapalı duracak. Bunu kesinlikle açmayın. Çünkü oyuncuyu ortada tut dediğiniz zaman bakın ben hareket ettikçe haritada benimle beraber geliyor ve şöyle bir sıkıntı oluyor. Ben B side'da bir oyuncuysam B side'dayken A side'da neler döndüğünü göremiyorum. Ama bunu kapalı yaparsam B side'da olmama rağmen A side'ı gördüğünüz gibi aktif bir şekilde görebiliyorum. Bu bizim bu işi sağlamamıza yarıyor. Mini harita boyu ve mini harita yakınlaştırması da bire sıfır nokta dokuz olacak şekilde ayarlamanız gerekiyor. Ben de ufaktan böyle hafif kaymışlar. Güzel de duruyordu aslında ama bu şekilde değiştirelim. Bu şekilde oynamanız gerekiyor. Bunu bu şekilde yaptığınız zaman da birçok haritada A site'dayken B site'ı çok rahat görebiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde caps lock'a veya M tuşuna basmadan. Altında da harita bölge isimlerini göster diye bir şey var. Bunu da kesinlikle her zaman açın. Zaten şu an haritada gördüğünüz gibi sol üstte herhangi bir şey gözükmüyor. Bu caps lock'a veya M tuşuna bastığınız zaman çıkan haritadaki gördüğünüz gibi işaretleri göstermesini yarıyor. Yani info verebilmek için aslında hani mesela şuranın ismini bilmiyorsunuz, burada öldünüz. İşte adam B çarşıda diyebilmenizi sağlıyor. O yüzden bu ayarı da kesinlikle açık tutun. Zaten bu haldeyken sizi herhangi bir şeyde rahatsız etmiyor. Çünkü ekranda herhangi bir değişime sebep olmuyor. Gizlilik kısmını okuyup direkt geçebilirsiniz. Hiçbir önemi yok. İşte el kullanımı tamamen görsellikle alakalı. Bu tamamen size kalmış. Alışkanlık meselesi. İsterseniz sağ elle oynayın, isterseniz sol elde oynayın. Kimi e-sporcular solda oynuyor, kimisi sağda oynuyor. Oyunu hiçbir şekilde etkilemeyen bir ayar. Ee, etkileyen ayarlara gelecek olursak cesetleri göster kesinlikle kapalı olmak zorunda. Çünkü bazen işte silahlar olsun vesaire olsun cesedin altında kalabiliyor. Bu bizim aslında birazcık da hani negatif etkiliyor. Bu yüzden cesetleri kapalı yaptığımız zaman cesetler yuvarlak bir şekilde yerde böyle duruyor. Zaten birçoğunuzda bu ayar bu şekildedir. Kan göster bence açık olmalı çünkü duvar arkasından vesaire sıktığınız zaman rakibi çok rahat görmenizi sağlıyor. Yani duvar arkasına H S attığınız zaman o kan partikülleri aşırı fazla saçıldığı için rakibe H S attığınızı anlayabiliyorsunuz. Onun dışında ara ağ belleğini kesinlikle askeride oynamanız gerekiyor. Eğer işte internetle alakalı bir sıkıntınız varsa bunu ortaya veya azamiye çekmeniz lazım. Mermi izlerini ben açıkta oynuyorum ama kapalı oynayan e-spor oyuncuları da var. Bana kalırsa açıkta oynamak işte sizin spreyinizi daha düzgün atmanızı sağlıyor. O yüzden ben açıkta oynuyorum. İzleyici sayısı göster kısmında eğer izleyici sayısını gördüğünüz zaman işte sizi üç kişi izliyordur. Böyle tedirgin oluyorsanız, ne yapacağınızı bilemiyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Bunu kapadığınız zaman kesinlikle ölüp sizi izleyen takım arkadaşı sayısını sağ üstte göremeyeceksiniz. Yani sizi kaç kişinin izlediğinden haberiniz olmayacak. Ayarlar bu kadar. Kontroller kısmından da bir ayar göstereceğim. Kontroller ekipmana gelip burada aşağılarda ekipmanın altında yakın dövüşü otomatik kuşanma var. Bunu kesinlikle açmanız gerekiyor. Ben bunu bir önceki, önceki herhangi bir videomda bahsetmiştim bundan. Bu gerçekten önemli bir ayar. Peki bu ne işe yarıyor? Bu şu işe yarıyor. Eğer elinizde bıçakla gittiniz, spike'ı kurdum.
Elime tekrar bıçak almamı engelliyor bu. Elime otomatik olarak birinci silahımda ne varsa onu alıyor. Ghost varsa Ghost'u alıyor. Eğer Ghost'un yanında Vandal varsa Spike'ı kurduktan hemen sonra elime Vandal geliyor. Bu ona yarıyor ve gerçekten önemli bir ayar. Spike'a fake defuse atarken vesaire de hani bıçakla atarsanız elinize tekrardan defuse'dan kalktığınız anda silah geliyor ve o aslında sizin o bire basma gecikmenizi engelliyor. Yani benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Nişangah ayarlarına falan girmeyeceğim. Onunla alakalı bir videom var. Zaten nişangah ayarlarının çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Abuk subuk bir nişangah kullanmıyorsanız. O videoyu da kartlara izledim, ekledim. Oradan da e, açıklama kısmında ben bayağı birçok e-sporcunun nişangahını koymuştum. Oradaki kodları kopyalayarak da nişangahlarınızı ekleyebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Müzik seslerini de kapatın. Aklımda başka da hiçbir şey kalmadı. Aklımda olan her şeyi söylemiş oldum sizlere. Müzik sesleri bana kalırsa oyundaki çok böyle ne bileyim gerek yok yani. Oyuna başladığımdan beri ben Valorant'ın müziklerini bilmiyorum. Hayatımda da hiç duymadım. Çünkü sürekli kapalıda oynuyorum. Bu videoluk bu kadar. Umarım video sizi bilgilendirmiştir. Umarım bir şeyler kazanmışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.